Hoş geldiniz dostlar. Bugün Ahmet Hafi Özaydın'la birlikte Süper Lig'deki maçları, müsabakaları ve bazı takımların nasıl kadro kurduğunu, transfer dönemleri hakkında konuşacağız. Bugün sezon Rizespor Beşiktaş maçıyla açılıyor. Biz de Ahmet Hafi Özaydın'la bu maç hakkında başlayarak yorumlarımızı yapalım. Evet Ahmet, ne düşünüyorsun?
Öncelikle herkese merhaba. Yeni bir sezon başlıyor. Çok heyecanlıyız. Yani sonunda Fenerbahçe'nin...
Sevdamız futbol döndü.
Aynen. <laughs> Bakalım ilk programımız. Bu sene inşallah devamlı program yapar, konuşuruz. İnşallah güzel de bir takipçi kitlesine ulaşırız. Bunu ümit ediyorum. Güzel olur diye düşünüyorum. Ve inşallah sonunda da Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu, artık seneler sonra şampiyon oldu.
Adil ve temiz bir lig inşallah.
Ve aynen keyif aldığımız, özellikle yani hakemlerin etki etmediği bir lig istiyoruz. Bakalım inşallah bu sene bunu yaşarız, keyif alırız, mutlu oluruz. Konuşmaya devam ederiz.
İnşallah. Şimdi Beşiktaş geçen senenin şampiyonu ve biraz konuşulmaya hak ediyor.
Aynen.
Beşiktaş'la başlayalım. Zaten bugün ligi de onlar açıyor. Uzun zaman sonra taraftarına kavuşan bir Beşiktaş var. Vodafone Arena'da coşkuyla, baskıyla, böğre böğre, bağıra bağıra özlediğimiz o taraftar şeyleri inşallah. Ben de açıp izleyeceğim maçı. Duymak istiyorum yani artık taraftarın tezahüratını.
Aynen öyle. Aynen.
Beşiktaş taraftarı da çok çılgın bir taraftardır yani. Zevkle izleyeceğim. Dilerim puan kaybederler ama bakalım. Şimdi Beşiktaş'ın transfer dönemine şöyle bir konuşalım. Geçen seneki şampiyon olan ekipten en önemli 3 parça bence Aboubakar, Ghezzal ve Rosier'den ikisini tutmayı başardılar. Çok önemli. Çünkü herhalde Rosier'e sen daha iyi biliyorsun ama Galatasaray'ın da bir teklifi oldu.
Çok önemli.
Daha çok herhalde teklif etti diyorlar ama Rosier Beşiktaş'ta kaldı. Ghezzal yine Galatasaray'la adı geçen bir diğer oyuncuydu. Ghezzal da Beşiktaş'ta kaldı. Galiba Ghezzal bu maça yetişir mi tam emin değilim ama Rosier yetişir. Beşiktaş'ın şu ana kadar büyük bir yıldızı var. Alex Teixeira. Gerçekten hani en son biz Shakhtar Fenerbahçe maçını hatırlıyoruz. Yani ben Çin Ligi izlemediğim için belki sen daha yakından tanıyorsundur. Ya o zamandaki Teixeira ise zaten hani çok zevkli bir lig bizi bekliyor.
Çok iyi transfer.
İzlemek çok zevkli olacak kendisini.
Aynen.
Beşiktaş'ın forvet hattında şu an az oyuncu olarak bir eksiği var. Bir de stoperde eksiği olduğunu düşünüyorum ben. Bakalım Mert Günok diyorlar kale için.
Ben de.
Ersin ne kadar iyi bir sezon geçirmiş olsa da son haftalarda gerçekten Beşiktaşların yüreğini ağzına getirmişti. Orta sahada Josef Atiba ikilisi hala devam ediyor. Bakalım Beşiktaş hakkında düşüncelerini alalım.
Ya şöyle, geçen sene Beşiktaş'ın şampiyon olacağını sene başında herhalde sadece böyle Beşiktaş'ı çok seven, çok inanan isimler düşünüyordu. Kimse o kadrodan bir şampiyonluk beklemiyordu. Ama Sergen Yalçın gerçekten büyük bir şey başardı. Önce kendi kadrosunu bir şekilde kurdu. İstediği veya istemediği oyuncular vardı belki ama Çoğundan diyeyim verim aldı ve sonunda şampiyonluk geldi. Bu şampiyonlukta en önemli isimler Rozier, Ghezzal ve Aboubakar'dı bence. Larin'i de ekleyebiliriz ama Larin biraz daha tamamlayıcı oyuncu rolündeydi benim için. Şöyle şimdi Beşiktaş şöyle şampiyonluğun en önemli 3 isminden ikisini dediğin gibi kadrosunda tuttu ve bu çok önemli bir şey. Özellikle Rozier'i tebrik ediyorum. Kendi maaşından kesinti yapıp bonservisini ekletmiş. Yani gerçekten artık günümüz futbolunda böyle şeyler kalmadı. İşte oyuncular daha çok profesyonel düşünüyor veya daha çok parayı düşünüyor. Ama böyle bağlılıklar benim hoşuma gidiyor. Helal olsun diyorum Rozier'e. Hem Galatasaray'a gitmedi hem başka kulüpler istedi sanırım. Ghezzal tabii daha yüksek maaşa vermişler. Ghezzal için yani şöyle, Ghezzal çok büyük katkı verdi. Belki maaş çok yüksek ama bu maaş sonuçta hak etti diyebiliriz. Çünkü geçen sene olağanüstü bir performans verdi. Şöyle Aboubakar yerine bir santrafor alsaydı Beşiktaş, net bir santrafor, yani kesin alacaklar ama net bir santrafor alsaydı bugünkü maçta çok rahat kazanacağını düşünüyordum. Yine rahat kazanır ama gol anlamında sorun yaşayabilir. Bu arada Alex Teixeira transferine değinmek istiyorum. Çok iyi transfer. Yani yıldız bir oyuncu. Kim bilir Çin'e gitmeseydi şu an nerede olurdu onu da bilmiyoruz. Hani daha büyük bir kulübe gitseydi, parayı tercih etmeseydi yani belki de şu an bambaşka bir kariyeri olabilirdi.
Ya Shakhtar'daki Willian'dan falan bence bir tık daha yetenekliydi.
Ama
Hani onlar Chelsea'ler, Arsenal'ler gördü.
tabii ki.
Büyük ihtimal o da o seviyelerde görürdük.
Evet. Yani top ayağına çok yakışan bir oyuncu, son vuruşu olan bir oyuncu. Hani gol anlamında hiç sıkıntı çekmeyen, hatta gol yükünü Beşiktaş'ın bu sene o da çekecektir. Çünkü geçen sene Beşiktaş'ın eksiği buydu. Yani Adem Ljajic oynadı, işte olmadı. Göztepe maçında bir gol attı falan. Veya işte Oğuzhan denedi, tam olmadı. Ama oraya tam bir nokta atışı transfer yaptığını düşünüyorum Beşiktaş'ın. Sadece stoper ve santrafor eksiği olduğunu düşünüyorum senin gibi. Stopere de bugün Wellington oynamıyor sanırım. Yani yine orada kurtarıcı Necip oynayacaktır muhtemelen. Ve şöyle olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş stoperi transfer yapmazsa, yani öyle benim gördüğüm net bir haber çıkmıyor. Bu sene çok sorun yaşayacaktır. Genel anlamda söylüyorum. Özellikle Şampiyonlar Ligi var. Kesin bir stoper transferi gerekiyor Beşiktaş'a.
Stoper transferi bence de yapacaklar. David Luiz'in adı geçiyor. Bilmiyorum ne kadar doğru.
Yani ben kendisini pek beğenmesem de yani bence ligde, yani lig için belki yeterli olur ama Şampiyonlar Ligi'nde falan çok ağır kalacağını düşünüyorum. Yani Beşiktaş'ın oyun tarzına da bağlı tabii gerçi. Onu tam bilemiyorum ama bir de şunu söylemek istiyorum. Taraftar geliyor. Benim de kuzenim var işte İstanbul'da Beşiktaşlı. 62-22'den ceza yemişti. Ama tövbe etmişti maçlara. O bile maça gidiyor. Yani inanılmaz bir coşku bekliyorum. Bakalım biz de izleyeceğiz. İnşallah keyif alırız. Beşiktaş kazanır. Beşiktaş ilk yarıyı kazanır. Beşiktaş ilk yarı gol atar. Beşiktaş 2 gol atar. Bunları tercih edebilir izleyen arkadaşlarımız.
Ben de kesinlikle Beşiktaş'ın en az 2, 3, 4 gol bulabileceği. Özellikle şu hafta belki hani sağ kanatta Ghezzal form durumunu Leicester'da kampa katılmıştı gerçi hoca düşünür mü ama büyük ihtimal Gökhan Töre ile başlar. Alex Teixeira da başlayabileceğini düşünmüyorum. Hani arka tarafta işte Ghezzal, Alex Teixeira ve N'Koudou üçlüsü oturduğu zaman hani forvette kim olursa olsun bu oyuncuların da gol yükünü çekebileceğini düşünüyorum. Belki bu ilk haftalarda biraz zorluk yaşarlar. Forvet de yok. Ama sonrasında Beşiktaş gerçekten bol gollü maçlar bize izletir. Özellikle biraz da Rizespor'dan bahsedersek Rizespor biraz zayıf başlayacak herhalde lige. Tam istedikleri gibi bir kadro kurabildiklerini düşünmüyorum. Bizim Fenerbahçe'den Gökhan Gönül'ü orada izleyeceğiz kaptan olarak, kaptanımızı. Caner Erkin adı geçiyor. Daha belli değil. Rizespor hakkında neler düşünüyorsun?
Rize şöyle bu sene böyle aslında Anadolu kulüpleri böyle flash transferler yapar. Hani mesela geçen sene Rize Remi'yi almıştı. Ne oluyor demiştik. Hani öyle bir transferdi. Hatta Fenerbahçe ile de ismi geçiyordu.
Fenerbahçe'yle de adı geçiyordu. Aynen öyle.
Aynen. Hatta böyle ilk 5-6 hafta süper bir performans. Müthiş goller falan. Sonra bir sakatlık dönemi falan. Ya zor tabii hani yıldız oyuncu yönetmesi bir de Anadolu kulüplerinde çok zor. Hani İstanbul'da yaşamayı daha çok genelde tercih ediyorlar. Oraya gidiyorlar falan filan. Şöyle Rize'nin bu sene Alper Potuk'u aldılar. İyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Gökhan Gönül yine yani katkı verir. Yani çok yaşlı ama hani artık sağ bek performansı için yani bence yetersiz genel anlamda. Ama tabii tecrübesi var. Dabo diye Benevento'dan bir adam aldılar. Onun iyi çıkacağını düşünüyorum ben. Dabo. Bir de Piri'yi aldılar. Yani genel anlamda zayıf bir kadro. Çünkü diğer takımlara baktığımızda işte Altay mesela, Altay'ı demeyeyim de Karagümrük var, Gaziantep var. Bunlar çok güçlü kadrolar kuruyorlar. Rize'nin bunların arasından böyle yani düşük görüyorum. Hatta küme bile düşme ihtimalleri var diye düşünüyorum. Eğer bu kadro böyle kalırsa. Böyle bu yüzden de Beşiktaş'ın galibiyetine bu kadar yani daha çok güvendik. Kendi adıma konuşayım. İlk yarı gol atarına vesaire. Yani Rizespor'un genç oyuncuları nasıldır onu bilmiyorum. Gençlerden de mesela katkı alabilirse çok başka şeyler de konuşuruz. Ama genel anlamda kadro kalitesi olarak biraz düşük görüyorum.
Rize'nin hücum gücü aslında fena değil. Boldrin çok beğendiğim bir on numara. Forvetlerinde Milan Škoda, Remi. Bunlar yani bizim ligde iş yapacak oyuncular ki Škoda yaptı geçen sene de.
Tabii.
Valla Bülent Uygun Hoca da ligin dinamiklerini iyi biliyor ama genelde hep mutsuz sonla <laughs> ligden ayrılan bir hoca. Bakalım hayırlısı olsun haklarında.
Evet.
Ben de Beşiktaş galibiyetine ve yani 2-3 golü.
Şunu da söyleyeyim.
Bir de geçen sene hatırlarsın. Mesela Rizespor Beşiktaş maçında Yasin Meriah diye bir Rize stoperi vardı ki yani evlerden uzak adam <laughs> tek başına 3-4 tane gol yedirtmişti.
Aynen. Düşman başına.
Yine herhalde Meriah duruyor Rizespor'da aynı şekilde.
Sanırım o maçta Hasic çok güzel bir gol atmıştı.
Galiba.
Hafta içi maçıydı. Aydın Hasic çok güzel bir gol atmıştı. Şunu da söyleyeyim. Bu hafta Boldrin ve Remi'nin oynanması beklenmiyor.
Hmm,
Yani hücum anlamında da Rize'nin düşük kalacağını bekliyorum. Çünkü Boldrin 3-4 senedir Rize'nin yani en iyi oyuncularından biri. Samudio da aynı şekildeydi. Samudio'nun sözleşmesi bittiği için takımdan gönderilmiş.
evet.
O da bence Rize açısından talihsiz çünkü çok mücadele eden ve böyle gol katkısı da veren bir oyuncuydu.
Süratli bir oyuncuydu.
Evet, ben zaten Güney Amerikalı oyuncuları severim. O da sanırım Paraguaylı.
Evet.
Ben Çok yani hoşuma gidiyordu Samudio ama göndermişler. Bence talihsiz Rize için.
Evet, haftanın ilk mücadelesi bütün Süper Lig severler için hayırlı olsun. Beşiktaş maçı hakkındaki görüşlerimiz, Beşiktaş ve Rize'nin kadroları hakkındaki görüşlerimiz bu şekildeydi.
Evet. O zaman diğer maça geçelim. Fatih Karagümrük, Gaziantep. Sen başla istersen. Ne düşünürsün bu maç hakkında?
Valla önce galiba şeyden başlamak lazım biz Fenerbahçeliler olarak. Gaziantep hocası, bizim geçen seneki hocamız Erol Bulut. Gaziantep'in oyununa uyabileceğini düşünüyorum Erol Hoca'nın. Hani Fenerbahçe ya da bir büyük kulübü yönetebileceğini düşünmesem de, oyun anlamında doyurabileceğini düşünmesem de Gaziantep için inşallah hayırlısı olur. Yolu bahtı açık olsun. Öncelikle ona başarılar dileyerek başlamak isterim. Ne kadar bizde başarı elde etmiş olmasa da hem eski bir oyuncumuz hem de bizde hizmet vermiş bir hoca. Yolu bahtı açık olsun. İkinci söylemek istediğim, Gaziantep geçen sene Şumudica'yla çok ekstrem bir başlangıç yakaladı. Ligde de üçlü oynayan tek takımdı. Ve gerçekten hani çok güzel sonuçlar aldı. Çok iyi gitti. Sonra Portekizli bir hoca geldi sanırsam. İşler istedikleri gibi gitmedi.
Aynen.
Yollar ayrıldı.
Sapinto muydu?
Şimdi ben şey merak ediyorum. Erol Bulut acaba geçen seneki başarılı olan Gaziantep'i devam mı ettirmeye çalışacak üçlü olarak, yoksa dörtlü klasik normal bildiğimiz Alanyaspor'daki, Malatyaspor'daki, hatta Fenerbahçe'deki 4-2-3-1 olan sistemiyle mi çıkacak? Ben bunu merak ediyorum. Hazırlık maçlarında biraz takip edebildim Gaziantep'i. Gaziantep çok gol yiyor bir takım hazırlık maçlarında. Ben buna şaşırdım çünkü Erol Bulut'un takımları genelde savunmayı bir toparlayayım mentalitesiyle duruyor. Bakalım stoper oyuncuları gerçekten kuvvetli oyuncular. Kana Bıyık ve Djilobodji çok beğendiğim oyuncular. Süper Lig için sertliği uygun, fizikleri uygun.
Kesinlikle.
Kesinlikle birebir mücadelede çok iyi. Hücum hattında Maxim çok beğendiğim bir oyuncu. Kayode geçen senelerde çok beğeniyordum. Şimdi Sivas'ta artık.
<laughs> Aynen. Fener'in de adı geçmişti Kayode'yle.
Bakalım. Aynen. Ben Gaziantep'in dişli bir takım olduğunu düşünüyorum. Gaziantep kolay bir takım değil ama doğum sancıları dediğimiz şey her yeni sistem kurmaya çalışan hocanın başına gelebilir. O yüzden geçen sene daha hazır olan, hocasıyla bütünleşmiş ve gerçekten göze de çok hoş gelen bir futbol oynayan Karagümrük'ün Farioli Hoca ile birlikte galibiyet alacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl bir şey, nasıl bir maç bizi bekliyor. Endao Karagümrük'ün en etkili oyuncularından biriydi. El Ahli'ye transferi konuşuldu. Gitti. Sonra 3-4 gün sonra geri döndü. Transfer bozuldu. Oyuncu herhalde evet geri döndü Karagümrük'e.
Ha, onu bilmiyordum.
Oyuncu evet hazır değil galiba.
Döndü mü? 3 milyon euroya gitmişti sanırım.
İptal oldu o transfer, bozuldu. Yani bakalım Karagümrük kesinlikle boş bir takım değil. Ryan Donk'la adı geçiyor şu an mesela transferde. Onu da alırlarsa stoper hakkındaki eksikliği tamamlamış olurlar. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Kaliteli bir maç olacağını düşünüyorum. Karagümrük'ü bu sene özellikle izleyeceğim. Çünkü Farioli'nin güzel bir sistemi var. İzlenmeyi hak eden bir teknik adam. Takip edilmeyi hak eden bir teknik adam.
Kesinlikle.
Bakalım benim görüşlerim bu şekilde. 2-1 Karagümrük skoru içime doğuyor ama hiç zaman tabii skor oynamak mantıklı değil.
<laughs> Ben de şöyle kısaca bir yorum yapayım. Öncelikle bu maçı kesinlikle izlemelerini tavsiye ediyorum. Vakti olan bu maçı kesin izlesin. Farioli hocam ve Erol hocam. Şimdi Farioli hocam daha çok takımlarına, ya izlediğimiz kadarıyla tabii ilk teknik direktörlük kariyeri, yani Alanyaspor'dan geldi, işte yardımcı antrenördü ve vesaire. Ama şu an İtalya'dan, Serie A'dan izlenen bir hoca. Ayak yani topa sahip olmayı çok seven bir hoca. Çok güzel geriden oyun kurarak çıkmayı seven bir hoca. Hatta geçen sene Karagümrük Beşiktaş maçı olağanüstü bir futbol, 10 kişi kaldılar vesaire. Yani Farioli hoca toplu oynamayı çok seven bir hoca. Geriden oyun kurmayı oyuncularına söyleyen, onu aşılamaya çalışan bir hoca. Şu an Serie A'dan işte takip ediliyor vesaire. Yani bence çok iyi bir teknik direktör olma yolunda ilerliyor. Erol Bulut ise tam tersi aslında. Şimdi biz Fenerbahçeliler olarak geçen seneden Erol Bulut'u aslında çok iyi analizledik. Başlarda belki yanlış analizledik ama tamamen kontraya yönelik, tamamen kontratağa yönelik bol oynatmaya çalışıyor aslında bakılırsa. Gaziantep'te bu oyun için bulunmaz bir nimet. Bence tam ideal bir ikili. Erol Bulut'un takım oturursa ilk 7 içerisinde Gaziantep tutacağını düşünüyorum. Aynı şekilde Farioli de ilk 7, ilk 8'de Karagümrük'ü tutar devam ederse ki ben Farioli'nin Karagümrük'teki geleceğini çok uzun görmüyorum. Kısa bir süre içerisinde Serie A'ya gidebilir. Bu maç özelinde söyleyeyim. Çok güzel bir maç bizi bekliyor. Bir takım topa sahip olacak. Diğer takım hızlı hücumlarla karşıya yüklenecek. Bizi keyifli bir mücadele bekliyor açıkçası. Ben de KG var diyorum. İki takım da gol atar diyorum bu maç için.
Ben de ilk yarı bir 0.5 üst bekliyorum. Hızlı başlar maç. Bakalım hayırlısı olsun. İki takım açısından da sevdiğim isimler var iki takımda da.
Aynen.
Farioli'yi de çok seviyorum. İzlemesi zevk veriyor. Yeni bir sistem var. Işık doğursun yani artık şu 4-2-3-1'ci Türk hocalarına bir ışık doğursun. Yeni bir nefes gelsin.
Bence de.
Çok güzel pas oyunları oynatıyor. Üçgenler kurduruyor. Yani gerçekten güzel analiz edilmesi gereken bir hoca.
Konuşulmayı hak ediyor kesinlikle.
Aynen öyle. Bir sonraki maçımıza geçelim.
Üçüncü maçımız Altay Kayseri.
Evet.
Aynı anda söyledik. Altay Kayserispor. Yani Altay'ı biz tabii bizim nesilimiz tam olarak bilmiyor bence. Hani ben de kendi açımdan söyleyeyim. Çok camia olarak çok bildiğim bir camia değil ama tabii duyduklarımız, gördüklerimiz, işte araştırdıklarımız var. Çok büyük bir camia. İşte Büyük Altay ve yani İzmir'in en önemli kulüplerinden birisi. Bence Süper Lig'e gelmeleri çok güzel oldu. Yakışacaklarını düşünüyorum. Bu arada Mustafa Denizli Hoca da yani çok büyük hoca. Sonuçta Fenerbahçe ile şampiyonluğu var, Beşiktaş'ta şampiyonluğu var. Yani müthiş bir hoca. Galatasaray'ı çalıştırmış.
Galatasaray'la da var. Galatasaray'la da şampiyonluğu var.
Aynen Galatasaray'la aynen. Yani büyük bir hoca. Altay'ın da zaten kendi futbolculuğunda vesaire yani en çok gol atan oyuncusuydu. Sanırım Paixão geçti onu. Veya geçti veya geçemedi. Tam bilmiyorum ama tam o civarda.
Civardaysa bu sene geçer o zaman.
Aynen. O da zaten Süper Lig'i bekliyormuş. Bakalım, çok merak ediyorum.
Yıllarca yıllarca gerçekten alt ligin kralı oldu. Yani sürekli izledik.
<laughs> Aynen.
Yani bizim ligde herhangi bir takımda kesinlikle iş yapar falan dedik. Sonunda geldi.
Aynen. Yani çok merakla bekliyorum Paixão'nun performansı. Belki sonradan girer. Çünkü mesela final maçında sonradan girmişti vesaire.
Yani o belli olmaz aynen ama yine de katkı vereceğini düşünüyorum.
Yaşı da bayağı oldu çünkü. Çok temiz bir ayak.
Kayseri özelinde de şunu söyleyeyim. Yalçın Koşukavak Hoca. Yani benim şöyle söyleyeyim. Genç nesilde en çok beğendiğim hocalardan birisi. Kesinlikle.
Stratejisi olan, az önce Farioli için söylediğimiz şeyleri tekrar edebiliriz.
Aynen.
İnandığı bir futbol aklı olan, yeniliklere açık, yeni şeyler deneyen, farklı soluklar deneyen.
Aynen. Kesinlikle.
Ki geçen sene de hatırlarsın Denizli'nin başına geldiği zaman Denizli beklenmeyen galibiyetler aldı. Sonra neden yollar ayrıldı bilmiyorum ama hani
Aynen. Yani Denizli'nin zaten kadrosu kötüydü. Hani Yalçın Hoca yine oraya iyi bir şeyle gitti.
çok kötüydü ya.
Yani en azından bir şeyler aşılamış gibiydi maçlarını izlediğimizde. İstanbulspor'u zaten biliyoruz. Mesela birinci ligde yani çok iyi gidiyordu. Sonra Fatih Tekke geldi sanırım. Öyle bir şeyler oldu. Ama Yalçın Hoca genel hatta şey döneminde Ersun Hoca gittikten sonra bizde de ismi geçti ama 3.
Evet.
kulübü olduğu için sanırım gelememişti.
Evet, öyle bir şeyler olmuştu. Tahir Karapınar gelmişti.
Aynen. Yani benim hani şu yeni nesil hocalardan en beğendiklerim arasında Yalçın Hoca böyle güzel futbol oynatıyor, göze hoş gelen futbol oynatıyor, modern. Bakalım bu maç özelinde şunu söyleyeyim. Ben de 2 gol en az bekliyorum. Özellikle Altay tribünü vesaire Altay'ın yenilmeyeceğini de düşünüyorum.
Ben Altay'ın kadrosuna pek hakim değilim ama transferleri bu sene ne yaptılar, ne ettiler. Geçen sene bir iki maçını izlemiştim. Bir tane kanat oyuncusu vardı. Kapel. Kapel olması lazım.
Evet.
Çok fırlama bir adamdı.
Kappel.
O adam gerçekten sıkıntı yaratabilir.
Bayağıdır orada sanırım zaten o.
Kayserispor'da yeni bir transfer yaptı. Çok iyi bir oyuncu aldı. Adı hatta Fenerbahçe ile bile anılmıştı.
Gavranovic.
Şeyde Euro 2021'de de İsviçre'de ikinci yarıları son dakikalarda oyuna girip çok güzel goller attı.
Çok güzel goller attı. Çok güzel.
Kesinlikle bizim ligde çok iş yapacağını düşünüyorum. Bir pivot santraforun yanında çok iyi onu tamamlayabilecek bir oyuncu. Hani Lukaku ile Lautaro Martinez var ya, işte bu Lautaro Martinez'in bizim ligde Gavranovic olabilir yani.
Aynen.
Yanına güzel bir pivot santraforla gerçekten iş yapabilirler.
Aynen.
Bu arada Kayserispor'un 17 yaşında olması lazım herhalde genç oyuncusu. Barcelona ile adı anılıyor. İnşallah tamamlanır.
Evet. İnşallah.
O da Süper Lig'in herhalde en genç gol atan oyuncusuydu.
Yani en genç o oldu herhalde değil mi? Enes Ünal'dı. Sonradan aldı sanırım.
Evet, daha genç yaşında attı bu kardeşimiz.
15 yaşında mıydı Emre?
Vallahi yanlış olmasın, öyle bir şeydi yani. Bildiğim kadarıyla en genç oyuncu unvanını o aldı gol atan.
Hı hı.
Hakkında hayırlısı olsun. Berna Başkan Kayserispor için çok emek sarf ediyor. Yani ben Kayserispor'a çok sıcak bir tarafta değilim ama herkesin işte emeği kendisine, yani yapacak bir şey yok. Pek sevmiyorum.
Aynen.
Belki renklerinden dolayıdır. Herkese başarılar diliyorum.
Olabilir.
Gönlüm Altay'dan yana ama maçta da kesinlikle Kayserispor'un gol bulacağını düşünüyorum. Bakalım 1-1 işte karşılıklı gol var bana daha mantıklı geliyor ama skor ya da taraf bahsi bilemeyeceğim. Yani çok bir takımları tanımadığım için şu an bir şey diyemem ilk hafta.